Mustafa yaklaşık 80 yaşına gelmiş ve Türkiye'de çağdaş sanat için özel olarak. Kim? Gülsüm Kara Mustafa. Yani
Who is she?
kim? Gülsüm Kara Mustafa çağdaş sanatçı.
Ama mekan da değil.
Mekan tabii ki mekanla birlikte olarak.
Yani tam oturmuş yani.
Yapıyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim. İkinci söylemek istediğim ise burada aslında benim değil, Mardinli ekibin olması gerekiyor. Fakat beni zorladılar. Ben konuşamam, konuşmayı sevmem. Esas hakikaten kahraman olan o arkadaşlarıma önce teşekkür ederim. Çok duygusalım, kusura bakmayın. Burada çok zor sergi kuruluyor. Hiç kolay değil. Gördüğünüz gibi buraları dönüştürüyoruz. İşte sergi alanı haline getiriyoruz. Bütün bunları gerçekten uyumadan geldiler buraya. Bütün Mardin Bienali ekibine teşekkür ediyorum.
Biennale'in de geldiği Türkiye'de değil dünyada da okuyamıyorum. Takip edilir bir Bienal oldu. Bu kenti uluslararası çağdaş sanat haritasına taşıdı gerçekten. Bu yılki Biennale'in de temasıyla, bugünü yorumluyor oluşuyla hepinizi derinden etkileyeceğini düşünüyorum. Bitti.
Cooperative models, performative acts, deconstructionist gestures, glimpses of utopia.
Kıymetli katılımcılar, değerli basın mensupları, 5. Mardin Bienali'ne hoş geldiniz öncelikle. Başı göğe eren ve yıldızlara meydan okuyan bu kentin çocukları olarak bizler kültür ve sanata katkı sunmak adına burada toplanmış bulunmaktayız. Sözümü fazla uzatmak istemiyorum. Herkese tekrar hoş geldiniz diyorum. Mardin Sinema Derneği olarak bu kente bir nebze, hani okyanusta bir nokta gibi olabiliyorsak ne mutlu bize. Hepinize tekrardan hoş geldin diyorum.
Hakan Irmak ben. Mardin Bienali'nin iki direktöründen birisiyim. Mardin Bienali bu yıl işte Çimen'in Vadi konseptiyle tekrar sanatseverlerle buluştu. Mardin Bienali en son işte 2018 yılında dördüncüsünü yapmıştı. Fakat araya giren pandemi ve zor koşullar bizlere bu Bienal'in biraz ertelenmesi gerektiğini hissettirdi. Biz de Bienalimizi 2 yıl erteledikten sonra 2022'de 5. Mardin Bienalimizi Hindistan'dan gelen ve Çimen'in Vadi konseptiyle Hintli bir küratörümüzle yaptık. Mardin'in tarihi sit alanı içerisinde 6 tane özel mekanda, tarihi mekanda Bienali şehrin bütün ana arterlerine dolaşıma soktuk. Mardin Bienali sadece bu 6 mekandan ibaret değil, kamusal alanlarda da sanatçıların işlerine ev sahipliği yapıyor. 24 ülkeden 40'ın üzerinde sanatçıyla Mardin Bienali bir ay boyunca sanatseverlere ev sahipliği yapacak. Teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Aşırı gıda tüketenler, aşırı giysi yiyenler.